Acaba Atatürk şu anki dönemi ve şartlarıyla bir Kurtuluş Savaşı başlasaydı başarılı olabilir miydi?
Hayır, mümkün değil. Atatürk bugünün şartlarında doğup büyüseydi de mesela Atatürk olamazdı. Yaşadığımız dönem, aldığımız eğitim, içinde büyüdüğümüz aile, toplum, her şey bizi şekillendiriyor. Yani şöyle düşün, ben şu anda Diamond Tema'yım. İşte burada bir sürü kitap okumuşum, bir şeyler anlatıyorum falan. Çoğu insana göre bilgili bir insanım. Ama beni gönder bin sene öncesine. Elin köyünde doğacağım belki. Çobanlıktan başka bir şey yapamayacağım. Öleceğim, gideceğim yani. Biz hep şöyle düşünüyoruz. O günkü Atatürk ışınlanacak bugüne, aynı şeyleri bugün yapacak. O günkü Atatürk bugünkü topluma, bugünkü ahlaka, bugünkü Türk halkına uyum sağlayamaz ki. Konuşamaz bile. Adamın konuşmalarını izleyin, dinlemeye çalışın. Benzemiyor bugünkü Türkçe'ye. Anlayamazsınız yani çoğu şeyi. Gençliğe hitabeyi bile on defa modern Türkçe'ye çevirmeye çalıştık. Hala insanlar anlamıyor. Ama diyelim ki o günkü, o zihniyetteki Atatürk'ü aldık, bugüne ışınladık. Ve bugünkü Türkçeyi konuşuyor. Geçtiğimiz yüzyılla alakalı her şeyi biliyor. Mucizevi bir şekilde tüm Türk tarihini öğrenmiş. Demokrat Parti'yi öğrenmiş, seksen darbesini öğrenmiş, her şeyi öğrenmiş yani. Her şeyin farkında bir Atatürk geldi. Yine işe yaramaz. Atatürk tek başına bir adam değildi. Etrafındaki arkadaşları da harp okullarından eğitim almışlar, yabancı diller öğrenmişler, askerlik konusunda çok başarılılar, kafaları basıyor, vizyonlu insanlar ve gerçekten vatanperverler. Onların altındaki askerler gerçekten ölmeye razılar dünden hem de. Hayatlarını feda edebiliyorlar. O günkü toplum yedi düvele karşı meydan okuyor, bir şeyler yapıyor. Yok olmanın eşiğine gelmiş. Son damlasına kadar savaşmak zorunda olduğunu biliyor. Bunun farkında. Tehlikenin farkında yani. Bir şeyler yapmak zorunda olduğunun farkında olduğu için o toplum Atatürk'ün de peşinden gidiyor. Çünkü adamın bir karizması var, bir şeyi var. Bugün bu işe yaramaz. Çünkü bugün öyle bir toplum yok. Bugün öyle harp okulları yok. Bugün o eğitimi almış insanlar yok. Bugün öyle bir tehlike altında değiliz. Bugün millet ekonomik tehlike altında, demografik tehlike altında, Araplar doldu ülkeye, siyasi tehlikeler altında, belki dini zulüm altında. Ama kimse sonuçta birkaç farklı düşman devlet tarafından şu an işgal edilmedi. Sokağa çıktığımızda Amerikan askerleri, İngiliz askerleri bizi tüfekle karşılamıyor. O tehlikeyi, o korkuyu yaşamadığımız için, o ciddiyetin farkında olmadığımız için Atatürk'ü destekleyecek insan sayısı da çok az yani. Şu an bir daha Samsun'a çıkması bir şey değiştirmez yani o adamın. Çünkü o koşullar sağlanmadı. Atatürk mesela Samsun'a beş ay önce çıksaydı yine başarılı olamazdı. Çünkü beş ay öncesinde daha Yunan İzmir'e girmiş değildi. Millet korkmuyordu. beş ay sonra Samsun'a çıksaydı yine başarılı olamazdı. Çünkü çok geç kalmış olacaktı. on beş Mayıs'ta Yunan İzmir'e çıktı. Atatürk de on dokuzunda Samsun'a geldi. dört gün var arada. Tam olması gereken vakitte yani. Adam tehlikeyi sezmiş, planlarını yapmış, fark etmiş bir şeyleri. Bugün dört bir taraftan kuşatılmadığımız sürece, yok olmanın eşiğine gelmediğimiz sürece, en azından halk buna emin olmadığı sürece ikinci bir Atatürk'ün doğması mümkün değil.
Zor zamanlar güçlü insanları yaratır. Aynen o muhabbet işte bak. Güçlü insanlar şartları kolaylaştırıyorlar. Şartlar kolaylaştığı zaman bizim şu anki halimiz gibi milletin götü başı ayrı oynamaya başlıyor. Göt baş ayrı oynayınca da şartlar zorlaşıyor. Şartlar zorlaştığında da Osmanlı'nın son devrinde olduğu gibi Atatürkler ortaya çıkıyor. Yani insanı yaratan şey zaten şartlar. Şartlar aynı olmadığı sürece, eğitim seviyesi aynı olmadığı sürece, zihniyet aynı olmadığı sürece hiçbir şey değişmez. O zamanlar bir bağlılık varmış gerçekten. Şu anda o bağlılık da yok. Şu an millet kendi milletinden nefret ediyor. A K P'li C H P'liyi boğmak istiyor. C H P'li A K P'liyi gömmek istiyor. Bir taraf millet, diğer taraf zillet. Herkes herkese düşman. Kimsenin kimseye tahammülü yok. Sokağa çıktığında herkesin suratı düşük. Herkes artık bir şey olsa da ne bakıyor ondan deyip kavga etsem diye düşünüyor yani. O dönemlerde ama öyle bir ayrıma daha gidilmemiş. Halk halkın farkında değil ki. Biz şimdi Twitter'da, Instagram'da üç beş tane geri zekalıyla karşılaşıyoruz. Püh senin aklına sokayım deyip adama kızıp kapatıyoruz yani. O dönemde ama gördüğün insan sayısı ne? Kendi köyünden ibaret. Halkı tanımıyorsun, milleti tanımıyorsun, zihniyeti bilmiyorsun. Zaten okuma yazman yok. Gazete okuyamıyorsun, haberleri takip edemiyorsun. Tek bildiğin bir şey var. Başta bir tane padişah var. Biz Osmanlıyız. Devleti kurtarmak lazım. Bitti bu yani. Bugün ama herkes her şeyi biliyor. Herkes bir şeylerin farkında. Herkes birey olmuş artık. Bak o zamanlar kuldu. Birinin arkasında gitmek daha kolaydı. Çünkü zaten adamın yaşama amacı bu. Hizmet etmek, koyun olmak. Şu anda sen vatandaşsın. Vatandaşlık hakkı kazanmışsın. Birey olmuşsun artık. Özgürlüklerin var, hakların var. Bu yüzden hayatın da kıymetli. Hayatın kıymetli olduğu için alışveriş yapmayı, evine güzel şeyler almayı, ünlenmeyi veya para kazanmayı, sağda solda caka satmayı sevdiğin için hayatını kolay kolay da harcayamıyorsun. O kadar kolay feda edemiyorsun. Kendini harcanabilir bir şey olarak görmüyorsun. Ama o zamanlar öyle değil. Zaten bir hayatın yok. Zaten bir hakkın yok. Öyle olduğu için kendini komple bir şeye adayabiliyorsun. Bu yüzden de insan hakları yükseldiği sürece, özgürlük arttığı sürece, bu şekilde ilerlediğimiz sürece ve S J W anlayışı daha da popülarite kazandığı sürece ne vatanperverlik kalacak, ne soyut bir kültür kalacak. Herkes kendi çıkarına bakmaya başlayacak yani. Dünya insanlığı muhabbeti daha ön planda olacak. Bir ülkeye, bir ırka veya bir lidere bağlılık azalacak mecburen. Tıpkı dinlerin de günden güne yok olması gibi bu milliyetçiliktir, ırkçılıktır veya komün yaşamdır kaybolacak yani. Öyle görünüyor en azından. Burada Nostradamusçuluk oynamayalım ama bana öyle geliyor.
Yönetimden muzdaribiz biliyorsunuz. Ülkemizdeki yönetimi anayasayla oynuyorlar, değiştirmeye çalışıyorlar. Ki birkaç maddeyi de değiştirmeye başardılar sanırsam. Çok da takip etmiyorum sinirlendiğim için. Yarın şeriat gelse ne yapmamız gerekir?
Bak.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olasın. Valla şeriat öyle bir gecede gelmez. İlan ettik, hadi beyler artık bundan sonra şer'i hükümlerle yönetileceğiz dese birisi kimse ciddiye almaz yani. Öyle kolay bir iş değil. Atatürk de mesela İnkılaplarını bir günde yapamadı. Adam yıllarca savaştı, uğraştı, muhalefetle mücadele etti. Hatta savaş kahramanı oldu, başkomutan oldu. Ona rağmen bir şeyleri başaramadı vesaire. Bu yüzden Türkiye'ye şeriat bir anda gelmeyecek, bunu biliyoruz. Ama adım adım getirecekler. Yani özgürlük adı altında, dinimizi yaşayamıyoruz adı altında her tarafı cemaate, tarikata, kendi derneklerine falan boğacaklar. Millet artık bir mahallede açık giyinmeye korkar hale gelecek. Etrafta Orta Doğu zihniyetindeki insanların sayısı çok artacağı için kendi ülkende yabancı gibi hissetmeye başlayacaksın ki o hale geldi zaten. Tabelalar Arapçalaşmaya başlayacak ki milyonlarca mülteciden sonra zaten bu oldu. Ülkede artık Türk'ten çok Arap var. Siyaset dini olabildiğince kullanacak. Bu da yapıldı. Yani kademe kademe şeriata doğru gidiyoruz. Ve bunu engellersek hani şu anda engelleyebiliriz. Seçimlerde daha dikkatli oylar vererek engelleyebiliriz. Hükümet bir saçmalık yaptığında muhalefet göstererek engelleyebiliriz. Mitingler yaparak veya eylemler yaparak, şikayetimizi göstererek, modernizmi savunmaya çalışarak engelleyebiliriz. Ama biz bir adama veya bir zihniyete yirmi yıl daha kuvvet verdikten sonra ve o yirmi yıl esnasında bunlar bizi yavaş yavaş kaynatmaya başladıktan sonra artık yumurta nokta noktaya dayandığında yapacak bir şey kalmaz. Ya bu adamlar şeriat ilan edebilecek veya İslam devrimi yapabilecek kadar kuvvetlendikleri ve buna güvendikleri zaman ne yaparsan yap engelleyemezsin o saatten sonra. İç savaş çıkar, millet birbirini öldürür. Kalabalık olan da onlar olacağından onlar kazanır. Bu yüzden şeriatı engellemeyi düşüneceksek şeriatın ilan edilmesini beklemeden bunu yapmak lazım. Bunu yapmanın da birkaç tane yöntemi var. Birincisi, siyasetçileri olabildiğince eleştirmen lazım. Ama eleştirince hapse atıyorlar. yüz kişi hapse atılacak, bin kişi hapse atılacak. Bir yerden sonra artık millet ya eleştirmekten korkacak ya da siyasetçiler göz göre göre herkesi harcamaktan korkar hale gelecekler. Bir dur diyeceğiz. İki. Bu adamlar bizi madem ki dinle yontmaya çalışıyor, din adı altında bize kendi bağnazlıklarını aşılıyorlar. Bu durumda biz de o dini kabul etmediğimizi veya onların inandığı dinin gerçek dine veya inandıkları kaynağa ne kadar uyup uymadığını bilmek zorundayız. Biz bilinçli ve bilgili olmak zorundayız. Kandırılmamak zorundayız ve etrafımızdaki insanların da kandırılmamasını garantiye almak zorundayız. Bunu nasıl yapabiliriz? Okuyacağız, öğreneceğiz. Hem dini bileceğiz hem de mümkünse konuşacağız. Benim yapmaya çalıştığım şey bu mesela. Elimden gelen bu var. Videolar çekmek, anlatmak, milletin bildiği veya savunduğu o gerçek İslam neyse ondan bahsetmek ve insanları uyandırmak. Üç. Ne yapılabilir? Askeri veya siyasi darbeler yapılabilir. Ama bu konuda herhangi bir açıklama yapmam veya akıl vermem mümkün değil. Sonra vatan haini derler, FETÖ'cü derler, başka bir şey derler. Benim gibi dinsiz bir adamı bile gider FETÖ'cü yaparlar yani. Veya İsrail ajanı falan derler. Ama zaten şu an böyle bir durumda değiliz. Yani ikinci bir on beş Temmuz'un yaşanmasına gerek yok. O zaten dincilerin kendi aralarındaki kavgayla alakalı bir şeydi. Cumhuriyetçilerin yaptığı bir şey de değildi. Dolayısıyla bize kalan, vatandaşa kalan iki tane yöntem var. Bir, siyasetçileri elinden geldiğince muhalefet edecek. Bizim haklarımızı yedikleri için Hakkımızı yedirmemeye çalışacağız, uyanık olduğumuzu göstereceğiz ve seçimlerde daha dikkatli davranacağız. İki, cahil kalmayacağız. Okuyup öğreneceğiz ve öğreteceğiz. Ya benim ailem çok cahil, çok yobaz, ne söylesem anlamıyorlar. Kuzenin anlar, yeğenin anlar, mahallendeki arkadaşın anlar. Ya ben okusam ne fayda, kime yarar? Abi o zaman kendine faydan yoksa ülkeye de faydan olmaz. Bu yüzden kendimizden başlayacağız, en yakınlarımızdan ilerleyeceğiz ve kendi zihniyetimizi, laikliği, cumhuriyeti veya özgür yaşamanın kıymetini insanlara öğretmeye çalışacağız. Başka yolu yok çünkü böyle kademe kademe kaybediyoruz zaten. Elimizden gidiyor. Ha, sonu iyi oluyor mu?
Evet.
Olmuyor. Aha ben birkaç tane video çektim diye ülkeyi terk ettim mesela şimdi. Birçok arkadaşım da Türkiye'den gitti. Çünkü hapse atılma ihtimalleri var. Öldürülme ihtimalleri var. Bir sürü risk var, problem var yani. Kendi vatanında rahat rahat gezemiyorsun, dolaşamıyorsun. Ama işte ben yanacağım, sen yanacaksın, birkaç yüz kişi daha heba edecek kendini. En sonunda kimse kendini heba etmek zorunda kalmayacak çünkü bunlar normalleşecek. İnsanlar alışacaklar. Yani otuz sene önce İstanbul'da mini etek giymek mesela eğer ayıplanan bir şeyse, çoğu mahallede insanlar yan gözle bakıyorlarsa şu anda bakamıyorlar. Her ne kadar artık açıklık aşağılanmaya başlanmış olsa da.
Çok.
yirmi sene önce bir erkek küpe taktığında top diyorlardı, dövüyorlardı, linç ediyorlardı. Şimdi elli yaşında adamlar bile küpeyle geziyor. on yıl önce ben dar siyah pantolon giydiğimde, uzun böyle çizmeler falan giydiğimde metalci gibi millet bakıyordu, ya satanist diyordu ya gay diyordu. Şimdi moda oldu, herkes böyle giyiniyor. Yani insanlara bir şeyleri alıştırabiliyorsun yavaş yavaş. on sene önce bütün eşcinsellere Lut kavmi diyorlardı. Millet bulduğu yerde öldürecekti. Ama şimdi öğreniyoruz ki onlarca milletvekili, onlarca parti lideri veya önderi zaten kendisi eşcinsel. Veya Netflix gibi platformlar her ne kadar S J W kültürü bize çok aşılamaya uğraşsalar da bunun insanlar için faydalı olduğu alanlar da var. Millet yavaş yavaş alışıyor. Demiyorum ki tüm millet eşcinsel olarak, hayır alakası yok. Ama onların da insan olduğunu kabullenmek lazım. on yıl önce bir, bir insan ateistim dediğinde babası şeytandır diyorlardı.
Evet, çok haklıyorum. E,
Ateistle satanisti karıştırıyorlardı. Şimdi en azından millet agnostisizmi bile öğrendi ya. Bırak ateizmi, deizmi, agnostisizm diye bir şey varmış. Bunu duydular yani. Konuşa konuşa, göstere göstere, reklamını yapa yapa, zorla tıpkı Müslümanların tebliği gibi insanlara bir şey duyuracaksın. Başka yolu yok.